Şimdi bu ince meseleleri, bu 30. lemayı Üstad Hazretleri Eskişehir Hapishanesi'nde yazmış. Dehşetli bir işkence altında. Soğuk, bakım yok, tecridi mutlakta, kimseyle görüştürülmüyor. Yani insan normal şartlar altında düşündüğü zaman böyle bir eserin öyle bir yerde vücut bulmasına ihtimal veremiyor. Yani ihtimal değil. Yani insan kendisiyle mi uğraşa, şu ince meselelerle mi uğraşa? İşte bir inkişafat olduğu zaman beden ve ruh ayrı pozisyon alıyorlar renklerde. Ayrı ayrı oluyorlar. Beden ne kadar ızdırapta olsa ruh kendi işiyle meşgul olabiliyor. Bu mektubat-ı şerifte çok güzel izah ediliyor bu mesele. Risale-i Nur'un sahası olmadığı için, hep iman hakikatlarında olduğu için bu meselelere girmemiş Risale-i Nur. Çok nakli olarak bunları açıklıyor. Yani ancak bilenler bu sözleri anlayabiliyorlar. Hatta bedenin ızdırapta olması ruhun saadetini temin ediyor. Ruhun saadette olması netice veriyor. Yani sanki işte ne diyeyim ben, neye benzetelim bilmiyorum. O halaç pamuğu ne kadar fazla atsa ipliği o kadar düzgün çıkıyor gibi. Yani benzer mi bilmiyorum. Yani beden ne kadar ızdırapta kalsa, ne kadar işkence altında olsa ruh o derece kuvvet kesbedip ve saadet hayatı yaşıyor. Birbirinin zıddı çünkü ruhla madde, beden birbirinin zıddı. Yani şu mübarek eserin Eskişehir hapishanesi gibi dehşetli işkence altında olduğu bir hapishanede yazılmış olması akla durgunluk veriyor yani. Şu ince meseleler orada nasıl yazılmış? O işkencelerin altında. Aynı şey Denizli hapishanesinde. Orada da Meyve Risalesi yazılmış. Aynı şey Afyon hapishanesinde. Orada da El Hüccetü Zehra yazılmış. Fatiha-i Şerife'nin ve Tahiyyatının sırları yazılmış.
Bu ben de talebeyimi nasıl anlayacağız efendim? Nasıl anlamamız lazım? Yani sözde yanlış olmasın.
Şimdi tarih boyunca Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ve İmam Ali Efendimizin Celcelutiyesi, dışında kime sorsan, hangi müellife, hangi allemeye, hangi müçtehide sorsan benim eserimdir der. Yani Şarani mesela, işte Mizanül Kübra kimin eseri? Benim eserimdir der. Sahih Buhari, Buhari Hazretleri der ki ben çalıştım, yaptım onu der. Doğrudur yani. Efendim işte bu Riyazu Salihin müellifine sorsan diyecek ki ben çalıştım, yaptım. Bediüzzaman bunu söyleyemiyor. Risale-i Nur Bediüzzaman'ın malı değil. Müellifini aşan bir eser. Sözler bana ait değil diyor. Risale-i Nur'un sözleri bana ait değil diyor. Biliyorsun bu yazılı, kayıtlı şeyler bunlar. Bu meselede haşa 100.000 defa bu sözü ya Allah'a hiç imanı olmayan bir adam söyleyebilir veya aynıyla doğru olarak söylüyor. İkisinden biridir. Ortası olmaz bu sözün. Aynıyla doğru olarak söylüyor. Aynıyla doğru olduğu kanaatindayız. Aynıyla doğru olduğu kanaatindayız. Dolayısıyla ilhamatın öyle bir mertebesinden Cenab-ı Hak bir ilhamat veriyor ki müellifini aşıyor. Ve bu Bediüzzaman'ın Risale-i Nur yazmasından sonra değil, bir alem-i yakazada Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan Sırat Köprüsü'nün başında Fahri Cihan Aleyhisselatü Vesselam Efendim'den ilim talep ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisine ümmetime sual sormamak şartıyla veririm diyor. Ve o da kabul ediyor ve ömründe hiçbir kimseye sual sormamıştır usta. Şimdi bu hadiseye ateistler, ataistler, ondan sonra Kemalistler, bilmem kiler, bilmem yani döküntü, kırıntı takımı muhalefet edebilir. Bunların kafası bu işi basmaz. İnanmıyorlar, nasipleri yok. Fakat işin garibi, geçen gün bir söz bana dinlettiler, bir sohbet dinlettiler. Aklı başında mutasavvıf bir adam kapısının üzerine nasıl yazar? Burada her müşkül halledilir, hiç sual sorulmaz.
Ya bunun tarihte emsalleri var. 2-3 tane emsali var bunun. Allah'a zor değil. Bir zerreye bir alemi yerleştirir Allah. Bunda bir müşkülat yok. Rüştünü ispat etmiş bir allame. Bu o tarihten itibaren Sünehat kabilinden eserler yazıyor Bediüzzaman Hazretleri. Şimdi bakın 1909'da Hürriyet Meydanı'nda yaptığı kitabı var. O zaman da mahkemede konuşması var. Osmanlı zamanında. Bir insan 1907'de İstanbul'a geliyor. 1907'de İstanbul'a geliyor. 1909'da meydanda Türkçe nutuk veriyor. Ve o verdiği Türkçe nutuk harika bir edebiyat eseri. Harika bir edebiyat. Buna imkan var mıdır yani? Yani normalde bir insan bir dili sıfırdan öğrenecek, 2 senenin içerisinde o dil ile mühim eserler verecek ve Osmanlı gibi edebiyatın, ilmin harman olduğu bir yerde, bütün İslam aleminin ulemasının bulunduğu bir vasatta hitabette bulunacak. Normal şartlarda mümkün değil. Normal şartlarda mümkün değil bu. Yani diyelim ki hafızası kuvvetli, Türkçeyi hemen aldı. Bir dili kullanmak o dilin hissiyatını bilmekle mümkündür. Dili bilmekle mümkün değildir. Dil hissiyattır. Dil hissiyattır. Yani bir Kürdün bir Türkçesini kullanması için Türk'ün hissiyatına girmesi lazım. Türk'ün bir Kürtçeyi kullanabilen Kürdün hissiyatına girmesi. Dil hissiyattır. Dil aynıyla insandır. Dil aynıyla millettir yani. Dil basit bir hadise değil. Cümle yapısı, hitabeti, her şeyle dil ayrı bir şeydir. Tamamen hissiyattır. Bakıyorsun başından beri harika eserler. Yani illa Risale-i Nur'u yazma zamanında değil ki. Ama Mesnevi Nuriyesi, İşaratül İcazı ortada. Risale-i Nur telifinden hemen hemen 12 sene evvel yazılmış bunlar. 1914'te yazmış, 15'te yazmış İşaratül İcazı. Ama o Arapçadır, aslı Arapça onun, Arapça yazmış. Mesnevi Nuriye de öyle. Yani anlatmak istediğim, Bediüzzaman da kendi eserinin talebesidir.
Bu meselede İslam aleminde misaller çok az olduğu için ancak asr-ı saadete gidebiliyoruz. İmam Ali Efendimiz radıyallahu anh hutbede, minberde kim ne isterse sorsun demiştir. Kim ne isterse sorsun. Onun bir evladı ve üveysi olarak feyzini ondan alan bir insan da diyebilir bunu. Hiç bunda müşkülat yok yani. Bediüzzaman Hazretleri bir hakkı ifade ediyor. Ve tevazuya da tekebbüre de hakkı yoktur. O da nedir? Risale-i Nur Bediüzzaman'ın malı değil. Onun için ben söylüyorum. Bir adam Risale-i Nur yazmak kastıyla 9. şua yazsa, yalnız 9. şua kelimesini yazsa o söz Risale-i Nur değildir. Sırf o kelimeyi yazsa yani. O niyetle o kelimeyi yazsa o kelime dahi Risale-i Nur değildir. Risale-i Nur söyleyeni aşan bir hadisedir. Müellifini aşan bir hadisedir. Çok ağır bir şey oluyor. Yani haşa katiyen böyle bir şeyimiz yok. Efendimiz Muhammedun Resulullah demiş aynı zamanda. La ilahe illallah'tan sonra Muhammedun Resulullah demiş. Kendisi kendine iman etmiştir yani. Beşer Muhammed, Peygamber Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem iman etmiştir. Çünkü kendisine ait değil. Kendisine ait değil, verilmiştir o. Risale-i Nur'da da böyle bir yüksek mertebe var. Ve Bediüzzaman Hazretleri de bunu pervasızca söylüyor çünkü kendisine ait bir hadise değil. Ben de Risale-i Nur talebesiyim diyor. Kardeşim ben de sizler gibi bu eserlerin talebesiyim. Bunda tevazu yok, bu tevazu değil. Bir hakkın söylenmesidir bu. Hakikatin ifadesidir bu. Onun için öyle mübarek insanlar, yani aklın almıyorsa girme meseleye. Niye öyle aleyhtarlık yapıyorsun yani? Kimse bu sözü söyleyemez. Ne demek bu? Doğru ulema demişler zaten. Alimlerin hepsi ittifakla demişler. Kim ne isterse sorsun demek cünun alametidir demişler. Doğru mu? Ama bunun cünun alameti olması birinin böyle söylemesine mani değildir. Birisinin böyle söylemesine mani değildir. Ve zaten ona o anda akılla bu sözleri söylemediğine göre akıl çemberinin dışında söylüyor. Cünun demek de doğrudur yani. Bir cihet. Akıl çemberinin dışında şeyler. Ama ortada eser var. Bir iddia yok. Ortada eser var. Bir iddia yok. Buyursunlar. Risale-i Nur ortada.
Ben o konuşmayı dinledikten sonra Üstad'ın o mübarek levhasını tekrar tweet'e yazdım. Altına da Bediüzzaman Hazretlerinin ünvanını koydum. Hazreti Bediüzzaman Said Nursi dedim. İyice anlasın o adam bu işi. Söz kime aittir? Söyleyebilir mi, söyleyemez mi? İyice anlasın diye tekrar onu tweet'e yazdım, koydum.